Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle sizden tek bir ricam var. Bu HP skoru var yorumlarda. Onu verirseniz bir de bir beğeni tuşuna dokunursanız çok sevinirim. Bu arada kanalımız bilgi kanalı üzerine kesinlikle profilime bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizin için çok faydalı bilgiler paylaşmaktayım. Şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Şimdi bu bölümde arkadaşlar telefon rehberiniz gitti. Bütün numaralarınız gitti. Bunu nasıl geri getirebilirsiniz onu göstereceğim. Çok dikkatli bir şekilde takip edin. Öncelikle arkadaşlar Play Store'u açalım. Play Store'u açtıktan sonra arkadaşlar sağ üstte profilimize tıklayalım. Şöyle profilimize tıkladık arkadaşlar. Profilimize tıkladıktan sonra Google hesabınızı yönetin diyor. Google hesabınızı yönetin. Tıklayalım onu arkadaşlar. Tıkladık. Daha sonra bizi sayfamıza attı arkadaşlar. Daha sonra bizi sayfamıza attı. Ve şimdi geldim kişiler ve paylaşım diyor arkadaşlar. O seçeneği tıklamanız gerekiyor. Tıklayalım. Tıkladıktan sonra görüyorsunuz bende 61 kişi var arkadaşlar. 61 kişi görünüyor. Ben şimdi bir numara sileceğim. Siz de nasıl geri getireceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ağzımda sakız var. Hakkınızı helal edin. Şimdi arkadaşlar burada baktık bir sürü numara var. Biz buradan sağ üstte 3 çizgi var. Ona tıklayalım kankalar. Daha sonra çöp kutusu yazıyor. Bir baktınız çöp kutusunda hiçbir şey yok. Siz bu numaraları nasıl alacaksınız? Bunun bütün püf noktalarını anlatacağım arkadaşlar. Dikkatlice takip edin. Öncelikle soracağınız bütün soruları kafamda tasarlıyorum. Her cevaba göre şey yapıyorum arkadaşlar. Videoyu ona göre ayarlıyorum. Şimdi buradan geri diyelim. Geri dedikten sonra arkadaşlar burada gösteriyor ya. Öncelikle buradakilerini silmeniz gerekiyor. Şuradan hemen eksinin yanında da tümü deyip buradan hepsini sileceksiniz. Bunlar çöp kutusuna taşınacak önce. Bunları çöp kutusuna taşıyın. Bir dakika. Şöyle sil diyorsunuz. Çöp kutusuna taşı. Mesela ben bir tane yapayım. Hepsini yapmaya gerek yok. Ben sadece size göstereceğim. Mesela kimi yapalım? Mesela Güvenlik Çetin. Bunu buradan işaretledim. Buradan da numaradan bakayım. Ya da şöyle bakalım. Diğer türlü ismini yazınca arkadaşlar numarası falan görünüyor. Şuradan G'ye geleceğim. Geldim. Şuradan Güvenlik Çetin mesela. Bunu buradan sileyim. Sildim.
Sildik. Arkadaşlar. Şuradan diyelim çöp kutusuna geldim. Baktınız yine yok. Buraya gelmiyor arkadaşlar. Oradan silinince buraya gelmiyor. Önemli olan buradan sonrası arkadaşlar. Nerede? Güvenlik chat'i. Bunu buradan sileceğiz arkadaşlar. Güvenlik chatini seçtik. Sil, çöp kutusuna taşı. Bunu hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizinki komple rehber gittiyse ne yapacaksın? Hepsini işaretleyeceksin. Bu şekilde çöp kutusuna taşıyacaksın. Daha sonra 3 çizgiye geliyorsun kankam. Çöp kutusu diyorsun. Hatta göstereyim arkadaşlar. Buradan da gösterelim. Burada görüyorsunuz güvenlik chat'in yok. Şimdi bakalım. Tekrar geri yükleyeceğiz. Şuradan tekrar kurtar diyelim. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Ne diyor? 30 günden uzun süredir çöp kutusunda bulunan kişiler tamamıyla silinir. Eğer buradakini geri çekmediniz mi arkadaşlar, 30 günden sonra çöp kutusu boşaltılıyor. Bilginiz de olsun. Hani şimdi biz ne yaptık? Güvenlik chatini onu geri yükledik. Buraya hemen düşmüyor arkadaşlar. Bir 10-15 saniye sonra düşüyor. Onu da şey yapayım, söyleyeyim yani. Bakın güvenlik chat'in geldi arkadaşlar. İşte olduğundan dolayı ufak bir <laughs> iş arası girdi hani, ondan dolayı şey yapamadım. Tekrardan videoyu birleştireceğiz. O şekilde montaj yapacağız. Güvenlik chat'in geldi arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de bakıyorum, düşüneyim, düşüneyim. Başka bir şey var mıydı? O şekilde yapıyorsunuz. Çöp kutusunu o şekilde dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra kurtar diyorsunuz. Rehberinize geliyor. Diğer türlü gelmez. Bilginiz olsun. O şekilde söyleyeyim. Bir de bunu Chrome'dan falan şey yapmayın. Geri yüklemeye çalışmayın. Gelmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece Play Store'dan. Eğer bu adresinde değilse ne yapacaksın? Hemen Play Store'dakini diğer hemen mail adresine geçiş yapacaksın. Oradan yaptığım gibi yapın. O şekilde çok basit bir şekilde siz de yapabileceksiniz kankalarım. Bu kadardı videomuz. Beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.